Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da yeni inceleme gösteriyorum. Arkadaşlar ilk evlerden bakalım. Arkadaşlar burası şeker olmuş. Kıp şeker. Şep şeker. <laughs> Nedir ya? Baksanıza arkadaşlar, çok güzel. Şimdi arkadaşlar sırada arabalarda bakın bu tekneler gelmiş. Arkadaşlar bizim bir yere gitmemiz gerekiyor. O yüzden orada göstereceğim. Orada çok büyük bir sürprizim var. Sizce burası neresi arkadaşlar? Bakın orada bir ada var. O adaya gideceğim arkadaşlar. Ben o adayı çok merak ediyorum. Ve gideceğim. Neyle bilmiyorum. Arkadaşlar o adaya gideceğim. Bakalım orada ne var. Şu anda yeni öğrendim yani. Hile yaptım sanmayın arkadaşlar. Hile falan yapmadım. Kendi geldim öğrendim. Her yeri yani bakıyorum ben. Siz böyle sadece geziyorsunuz arkadaşlar. Ben her yere bakıyorum. Neyse burada ne yazıyor ya? Burada oturmak istiyorum ve bir tane fotoğraf ya çekeceğim. Ya. Ay bu ne ya? Neyse ne yazıyor? Bot Spov Beyond to His Point Pimp. Tamam. Teknemizi indiriyoruz. Ben bu tekneyi hop şu tekneyi bineceğim ama binemiyorum. Vay canına, kocaman bir tekne, hem de hızlı gidiyor. Hemen hızlı gidebiliyorum. Koş koş koş. Hadi bakalım. Geldi bile. <laughs> Teknemizin hali ne? Neyse geldik arkadaşlar bu adaya. Hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunları gösteriyorum. Bakın burada bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Peki böyle indirsem arkadaşlar benim bir şey indirmem gerek. Ve burada bir şeyler olmak gerekiyor ama yok. Arkadaşlar şu paracıklara bak. Ay. Keşke paralar, altınlar keşke benim olsaydı. Neyse her yeri baktık. Bir tek buraya bakmadık arkadaşlar. Burası hiçbir şey olmadı. İçeri bir bakalım. İçeride Noel ağacı var mı ya? Yok. Of ya. Boşa gelmişim. Tuvalette olur muyum? Saçmalama ya. Ay, yukarıda sanki bir şey var. Neyse. <gasps> Ödümü koparttın ya. Hay Allah'ım. Ne biçim bir kız ya.
Of ev. Ay saçmalı iyice. Allah'ım. Ödüm yine patladı ya. Şu evin güzeline bak. Şu evin güzeline bak. Kıpkırmızı kıpkırmızı. Ben bir suyumu içeyim. Tamam. İçtiğime göre şurada şekerimi alabilirim. Nim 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 nim. <laughs> Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Arkadaşlar her ev böyle oluyor yani. Mükemmel. Bir sürü tekne var ya. Ne onları göstermiyorum. Neyse burada bakalım bir şeyler gelmiş mi ya? Ben de bunu takayım, çok soğuk. Hadi bakalım. Burada bir şeyler gelmiş canım. Noel Baba şapkası. Siyah Noel Baba şapkaları. Bir de kırmızı Noel Baba şapkaları. Bir de son olarak da saçlar da geliyor. Arkadaşlar saçlarda da geldi tabii ki. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu kadar yeter mi? Size gözlük takmayı unuttum. Ay benim en sevdiğim gözlüktü ya. Vah vah unuttum ya. Hepsi sizin yüzünüzden. Şaka şaka. Hepsi sizin yüzünüzden olur mu ya? Hepsi benim yüzümden. Ben takmayı unuttum ya. He, şimdi yakıştı şekerli. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bugün sizlerle birlikte diğer videoda görüşmek üzere. O zaman her gün ne diyoruz? Görüşürüz. Mutlu olmayı unutmayın. <laughs> Abone olun. Sağ, sağ ol. Siz de sağ ol. Hadi görüşürüz.